Sözünde dur Azize. Sözünde dur. Yoksa senin gibi bir cehennem zebanisi bile nasıl bir cehenneme düştüğüne şaşırır.
Füsun anne! Bendim. Harun'u ben öldürdüm. Oğlumu ben öldürdüm. Katil benim. Bendim. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Kız, topla kendini. Abuk subuk konuşup benim asabımı bozma. Tamam. Bu yaşta dul kaldın. Çok acı çekiyorsun. Ama bana bak. Ha? Benim kadar acı çekebilir misin? Ciğerim kor gibi yanıyor. Tek damla gözyaşı dökmedim. Neden? Düşmanlarımı güldürmemek için. Sen de öyle olacaksın. Benim gelinime böylesi yakışır.
Neden anlamıyorsun? Ben öldürdüm Harun'u ben. Katil benim. Dayanamıyorum artık. Ama sana yetti. Cezam neyse kes. Ben öldürdüm ben.
Yaren!
Dayanamıyorum ne olur.
Kızım sen dur bakalım ne, ne saçmalıyorsun? Ne diyorsun Yaren? Ne saçmalıyorsun? Dur.
O ne konuştuğunu biliyorum Cihan. Yaren, kızım sen acıdan aklını mı yitirdin? Bak babanı da beni de çok üzüyorsun kızım, yapma böyle.
Hayır, aklımı yitirmedim ben. Ben öldürdüm diyorum Harun'u ben.
Yaren bir doktora mı götürsek biz bunu?
Ya yok, ben doktorla konuştum. Bu kullandığı ilaçlardanmış. Böyle hayaller görüyormuş. Yapmadığı şeyleri konuşuyormuş.
Füsun Hanım, biz Yaren'i alıp biraz bize götürelim. Bu yarım aklıyla size de yük olmasın. Hem benim içime hiç sinmiyor. Ben bakayım kızıma.
Yarenin yeri burasıdır. Oğlumun yadigarıdır. Ne icap ediyorsa her türlü burada bakılır. Anasın tabii. Böyle bir durumda için el vermiyor değil mi? Al götür.
Haydi anam, haydi.
Gel.
Dayanamıyorum ben artık. Ne olur bu yük bana fazla.
Ben seni iyileştireceğim. Kızım ben seni iyileştireceğim. Gel. Gel hazırlanalım. Gel kızım, iyi olacaksın. Gel.
Adamımı vurman hiç hoşuma gitmedi Cihan, bilesin. Hı? Bak, ben işgüzarlığı sevmem. Ayağını denk al. Bundan sonra hiçbir işime burnunu sokma Cihan Şadoğlu. Tamam mı? İşbirliği ettik. Ama bu ortak olduğumuz, eşit olduğumuz manasına gelmez. Anladın? Anladım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.